Seni bıraksam şunları bırakmam gene.
Ya mecbur bırakacağım, Allah Allah. Biz bakıyoruz diye gelmiyordur diyordum ben de.
Gel, gelin bakayım. Gelin. Gelin. Tamam tamam, gelin gelin gelin. Gelin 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 bakayım, gelin bakayım. Gelin bakayım, gelin. Hadi. Hadi başlayın, sizi getiriyorum. He kuzum, inme inme inme.
Nerelerdeydin?
Bir ay hastanede yattım.
Ne diyorsun?
Vallahi.
Allah Allah.
Ha, zehirlendik. Apandis patladı. Gel.
Geçmiş olsun. Ne bileyim. Ben durumlarda paylaşıyorum, sizin eve de böyle gelmiyor. Bir de oradan büyük bardağı bir de çay ver. Gel, gel kızım. Gel, gel. Mercan al. Senin getirdiğin işte.
Gel bakayım, gel bakayım. Mercan.
Mercan gel.
Gel bakayım. Gel bebeğim. Gel bakayım.
Gel. Gel kızım.
Gel. Buradan da yiyin hadi. Buradan da yiyin. Şuradan da yiyin.
Sarı, sarı nerede sarı?
Sen de şuradan ye. Heh, sen de şuradan ye.
Sarı gel. Bak şurada ayağın arasına sıkışıp da getirdi.
Tamam. Gel bakayım gel. Oy oy oy, tamam koydum buraya, koydum. Koydum buraya. Gel kızım. Gel. Gel dur dur kızım, dur kızım, dur kızım. Dur kızım, dur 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 dur. Koyacağım, yere koyacağım. Dur dur, maşallah.
Sarı gel.
Maşallah kızımın.
Gel oğlum.
Tarçınımın heybeti de yeter yani.
Bak ne kadar güzelleşti, görüyorsun değil mi?
He.
Böyle arasına dışarı çıkıp eve giriyorlar.
He kızım. He kuzum. Burada mı yiyeceksin sen? Sen burada mı yemek istiyorsun?
Mercan.
Hı? Sen burada mı yemek istiyorsun?
Mercan'dır o, arabaya bindiyse mercandır.
He.
O alışkın arabaya.
Gel bakayım. Gel kızım. Gel kızım, sana burada vereyim. Gel. Gel hadi. Gel bakayım. Gel bakayım.
Mercan.
Gel. Mercan içeride yiyecekmiş. Mercan canlı yayın konuğumuz. Gel bakayım Mercan. Gel hadi. Hı. Heh. Aferin. Gel kızım. Gel. Gel. Ya. Heh.
Hastanede yatıyormuş bir ay.
Biz de diyor ki gelmiyor bu adam. Buraları unuttu.
Aralığın 25'inde ağrı başladı. Ben de böbrek taşı diye gitmedim.
Geçmiş olsun.
He.
Apandisitmiş o da. Patladı.
Zehirledi.
Devlet hastanesinde ameliyat oldum. Ondan sonra 7 gün orada yattım. Taburcu ettiler. Ondan sonra çıktım, baktım düzelemiyorum. Daha kötü oldum. Gene patlamış.
Allah Allah.
Bu sefer şehir hastanesine
Kaç tane varmış ki apandis? Bir tane olur.
gönderdiler. O da iyi zehirledi bizi. Ondan sonra orada yatmaya başladım ondan sonra. Ondan sonra da daha yeni çıktım yani. Dün işe başladım.
Geçmiş olsun ya.
Geçmiş olsun.
Biz durumda görüyoruz, sen paylaşıyorsun. Ha. Diyor ki gelmiyor buraya zannediyor. Paylaşımları görüyor ya. Başka mahallelere gidiyor diyor.
Ha. <coughs> Paylaşımları da işte atıyorum. Çekip de paylaşamadığım bir sürü şey var.
Biz ne bileyim, biz de diyor ki buraya gelmiyor.
Video var onlar. Yok. Hastaneden de paylaştım aslında.
Hanım da diyor ki bu niye gelmiyor falan dedi.
Canlı yayın açtım hastaneden de.
Dedim ki ya şeydendir o. Kesin dedim yani biz burada bakıyoruz ya dedim. Onun daha öbür acil durumdaki olan kedilere bakıyorsa ondan gelmiyordu diyordum ben de.
<laughs> Ben de orada
Bizimki de orada.
Ya orada yiyor. Sarılar şurada arabalar bırakmışlar arkada.
işte canhıraş uğraşıyordum şeyle.
Vallahi geçmiş olsun. Baksana bahçeye.
Sağ olasın. Gel.
Çok dolu.
Gel. Gel bakayım. Gel bakayım.
Giremem çamur.
Girmeyeceğim ki.
Gel.
Giremezsin.
Gel kuzum. Gel bakayım.
Sen de girme çamur.
Gel bakayım. Gel.
Ya şöyle.
He.
Yapma yapma.
Niye?
Gel. Gel bakayım. Gel. Tamam. Hepinize var. Hepinize var.
Şöyle yapak ki.
Hepinize var. Gel. Sana da var. Tüylü. Sana da var. Tüylü. Gel bakayım.
Kapatmıyorum.
Gel. Gel bakayım.
Şöyle yapayım da.
Gel bakayım.
Ya kokmasın.
Gel. Gel bakayım. Gel.
Bunu yaşıken yapacağız.
Gel.
Tamam.
Gel bakayım. Gel. Heh. Sana kalmadı mı? Gel. Sana da var. Gel. Gel. Hadi. Hadi bakayım.
Ya oralara da dolmuşlar. Biz burada değil ki.
Ne ki?
Abi ne kadar şaşıracak. Baksana bahçeye. Şey ya.
Ha, sert ya.
Yok yok sert değil. Kar var ya kar.
He, karnın içine yapmışlar.
Karın içine yaptılar.
He.
Ortaya çıktı şimdi.
Hadi tamam tamam, ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Tamam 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 kuzum. Hadi karnınızı doyurun. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Mercan. Doydun mu kuzum? He? Küçük kızım benim, doydun mu? He? Doydun mu kuzum? Bir tane daha mı istiyorsun? Bir daha mı istiyorsun? Vereyim, dur da. Dur da vereyim. Dur dur Mercan'ım. Dur da vereyim Mercan'ım, dur. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. <clears throat> Allah.
Dur. Telefonu düşürdük. Mercan. Ne oldu ekran? Heh. Mercan gel bakayım. Gel bakayım Mercan gel. Gel, gel Mercan. Gel, gel kuzum. Gel vereceğim, vereceğim gel. Yukarı çık, yukarı çık gel. Gel bakayım gel. Mercan. Mercan gel. <clears throat> Bu duvarın deliğine sıkışmış sarı bir kedi vardı ya arkadaşlar, hatırlarsınız. Üç kardeştiler. Onlardan birisi. Heh. Gel. Gel bakayım gel. Siz yediniz mi? Gel bakayım. Heh, siyah incimin bebesi geliyor. Gel kaçmayın. Gelin bakayım. Gel gel. Gel gel. Sen nereye kaçıyorsun? Gel bakayım. Gel bakayım. Sen nereye kaçıyorsun? Gel bakayım gel. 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 Burada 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 burada. Onu başkasına verdim. Onu başkasına verdim bak. Şu çocuk yiyemedi bak. Dur. Dur bakayım. Tüh. Heh. İyi, ona yedirdik. Al bebeğim. Al bebeğim hadi. O bebek yesin. Durun durun durun. Bebek yesin durun. Dur, aa, cam kırığı var orada. Cam kırığı var. Dur dur dur. Dur orası cam kırığı hep. Dur. Şuna baksana cam kırıklarına. Aman. Bu kalabalıkta adil olmak da zor. Heh. Hepsi şimdi buraya toplandılar. Atamadım. Siyah incinin bebesine de atacağım. Nerede? Nereye gitti siyah incinin bebesi? Yapma yapma o bebek. O bebek yapma. Yapma o bebek. Ha. Arabanın altına attık bakalım alabilecek mi? Heh. Gelin siz buraya gelin. Sizin yeriniz burası. Mercan'a bak. Mercan. Doydun mu kız? <laughs> Hadi bakayım. Gelin buraya gelin. Buraya gelin. Buraya gelin. Siyah inci gelmedi buralara. Biz gidelim siyah incinin yanına. Gel. Pis, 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 pis. Gel bakayım. Gel. Sarı anne ve bebekleri de yok. Çoktandır gelemiyorum buraya. Sarı anne ve bebeklerini göremedim. Ve takriben 2-3 tane daha eksiğimiz var. Gel. Gel gitme gel. Sen değil, sen değil. Sen yedin. Sen yedin uyanık. Şu yemedi. Heh. Ona aşağı attım artık. Ne yapayım? He, he, he. Bu da duvara sıkışan kedi vardı ya arkadaşlar. Duvarın içine sıkışmıştı. Bir bebek vardı ya. O bebek, bu bebek. Nasıl büyüdünüz? Nasıl büyüdünüz maşallah. Hadi bakayım. Hadi.
Bak bak bunu bırakmışlar. Haberleri yok. Ay ay. Ay vay. <clears throat> İşte böyle.
Ne oldu?
İşte böyle diyorum hayat.
Nasıl Mercan nasıl büyümüşler değil mi şunlar?
He.
Ha bak bahçede.
Ya ya. He. Oraya mı geldi gene? Eşek sıpası. <laughs>
Abi o çok tatlı bir akıllı ki ya.
He.
Beni tanıyor, benim koynuma girer yatar.
Maşallah.
Akşam kimse bulamıyor. Ben çıkıyorum bir sesleniyorum, ta şuradan arkadan koşuyor geliyor.
Gidiyorum. Hadi.
Ben de işe gidiyorum sen.
Allah'a emanet ol. Hadi çekilin arabanın arkasından. Siyancımın yanına gideyim. Allah. Allah. İşte böyle arkadaşlar. Biraz da öbür tarafa gidelim. Yani bir haftadır filan besleme yapıyorum aslında da biraz kendimi iyi hissetmediğim için böyle çekim de pek yapamıyorum. Canlı yayında yapamıyorum. Bugün kendimi iyi hissediyorum. Canlı yayın açayım dedim. Bayağıdır açmıyorum canlı yayın çünkü. Çamaşır suyu var, fay var, Arap sabunu var, ince tel var. Siyancı'nın 4 bebeğinden bir tanesini gördük. Son bebeklerinden. Siyancı'nın diğer 3 bebeğini göremedik. Birisi zaten kayıptı. Siyancı'yı da göremedik. Bakalım gelecek mi Siyancı? Bekleyeceğiz. Çamaşır suyu var, fay var, Arap sabunu var, ince tel var. Deterjanlar kiloyla. Çekirgeye gel bakayım çekirge. Gel, gel kızım. Kardeşlerin nerede? Annen nerede? He? Nerede? Nerede kardeşlerin? Annen? Şişt, olmaz. O bebek. O bebek. O bebek, tamam mı? Tamam mı? Sen dur, o bebek yiyecek. Gel bebeğim. Gel çekirgem. Annen nerede? He? Nerede siyah inci? Nerede siyah inci? Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Burada et var bak. Gel gel gel. Burada et var. Bak burada et var. Gel. Gel. Bak burada et var. Gel. Gel. Etten ya ha.
Ama bu nereden çıktın?
Hiç. Nereden mi çıktım?
Bir aydır hastanede yatıyorum.
Aman geçmiş olsun.
Sağ olasın. Hastaneden çıktım.
Aliye.
Abi benim kolam yoktu, mama alacak.
Aliye.
Poşet bul bir tane kız.
Bir tane çantamdan cüzdanımı getirdi. Orada şeyim orada. Şu borcumuzu verin.
Daha yeni çıktım hastaneden sayılır.
Hele diyorum bu niye gelmiyor, niye gitmiyor?
Niye gelmem? Ya ölmüşümdür ya <laughs> hastaneye yatmışımdır. Yoksa gelmez olur muyum?
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ olasın.
Yani bir de borçluyum.
Yoksa gelmez miyim?
Süpürge var mı?
O süpürge mi?
He.
Şu büyük olanı. Bir de onun
Ay bunun kaç kalını yok mu?
şu da küçük olanı.
Neyse hep kırdın dallarını.
Çıkarırken 3-5 dalı.
Dur, dur, koparma, koparma.
Ya birkaç tanesi önemli değil. Dur bakayım. Ben çıkarayım sen. Sen bak. İşte buralarda. Seç.
Seçti, seçti.
İstiyorsan.
Şuna bak gayrı.
Bir de daha küçükleri vardı, göremedim.
He?
Bir de daha inceleri vardı, bulamadım onları.
İş olsun gayrı.
Başka?
Ha, bir de borcuma bak bakayım. Abo.
Yoksa gelmez olur muyum? Satış yapılacak, şunlar doyurulacak. 450 lira da burada var.
Şu bezler ne kadar?
50 lira çifti onların. Cam bez onlar.
Cam bezi mi?
Hı hı. Normal bez mi istiyorsun?
Cam bezi istedim. Ama onlar da çok kalın. Bunlar ben aldım ya bir sürü, hiç memnun değil.
Abi ne kadar kalın olursa o kadar su çekecek. O zaman şunlardan alacağım. Ucuzlarından. Onlar mikrofiber değil. Onun 4 tanesi 50 lira. Ama şunun bir tanesi 50 lira. Bak farka bak.
Biliyorum, biliyorum. Aldım ya ondan. Sen borcumu hesapla bakayım şunu.
Farka bak yani. Onu da mı alıyorsun?
Süpürge.
350, 450, 700 oluyor hepsi.
Naciye Basın'ın 300 lira borcu var. Senin 100.
Kolay gelsin abim, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Naciye Basın kim?
Ben.
He?
Ben.
Anne. 300 lira borcum var. Onu al da gel hadi.
İyi ben vereyim, ben vereyim gel.
sene oldu. Onu, o unuttu herhalde. Bayağıdır duruyor. Onu da göremiyor. Sen zenginsin herhalde.
Şura 1 milyon oraya herhalde.
Altın borçların geldi mi?
Geldi geldi. Benimkini al, Naciye'ninkini de vereyim.
Tamam. Sildim. Var mı başka bir emriniz?
Yok. Naciye'ninki de tamam mı?
Sildim, sildim. Ha, sildim. Onunkini de sildim.
Hepsi tamam.
Ha, hepsini sildim.
İyi. Oldu kardeşim. Allah sana pazarlığı versin.
Sağ ol. Allah razı olsun. Şu sana poşet. Senin poşetini doldur.
Ama
Allah size sağlık sıhhat versin.
şey mi? Tepsi yok değil mi?
Nasıl tepsi?
Alüminyum tepsileri.
Yok, alüminyum tepsi yok.
He.
Fırın tepsisi istiyorsun evet. Fırın tepsisi diyorsun değil mi? Yok. Kızım ben de seni bekliyordum. Neredesin sen? Bir tane bu mu kaldı?
Yürü sana.
Bir tane o çekirge mi kaldı? Vay arkadaş. Şuradan. Böyle yapayım, sen birazını ona verirsin. Tamam mı? Benim de bu kadar kaldı. Gel, gel Siyancım. Evet, Siyancım diyelim. Gel, gel kızım. Gel güzel kızım benim. Gel bakayım, gel. Gel bakayım şurada güneşte. Gel bakayım şöyle güneşte. Aferin kızıma. Ben kızıma yaş mama da vereceğim. Hı, hı, hı. Uy çabuşsuzlanma dur. Gel, gel kızım. Ne oldu bebeklerin? Söyle bakayım şimdi, anlat, sohbet edelim seninle. Güzel kızımla sohbet ediyoruz. Ne oldu öteki bebeklerin? Gel bakayım, sen kimsin? Çekirge. <coughs> Gel bakayım. Gel. Bir tek bu mu kaldı? Hı? Bir tek bu mu kaldı?
Tamam tamam, sana da var, sana da var. Al sen şuradan ye. Güzel kızım. Çekeyim benim, çekeyim, çekeyim. Maşallah. Maşallah. Yani hastaneden çıktım, şunları doyuruyorum ya arkadaşlar. Dünyalara bedel. Dünyalara bedel. Gel bakayım kızım, gel. Gel. Gel bakayım. Güzel hanım. Kaçma gel. Bu yabancı biraz arkadaşlar. Yeni görüyorum, bunu görmemiştim. Gel bakayım gel. Gel. Gel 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 gel. Kaçma gel lütfen. Lütfen. Ama araya gidecek bak gel. Dünyaya bedel arkadaşlar. Demek ötekiler kışı çıkaramadan siyah inci. Kışa yenik mi düştüler öbürleri? Ne desem boş. İyi. O da bulmuş yiyor. Ye kızım. Aferin kızıma. Siyah inciyim. Keşke öteki bebeklerin de yaşasaydı. Değil mi? Değil mi kızım? Keşke öteki bebeklerin de yaşasaydı kızım benim. Heh, şu güzelliğe bak. Bir tane de ponçik surat vardı kırçıllı. Çok tatlıydı değil mi kısa bacaklı? O da mı yaşamadı? Hı? Üzgünüz. Üzgünüz maalesef. Maalesef yapacak bir şeyimiz yok. Yani yetişmek zor. Binlercesine. <clears throat> Neyse arkadaşlar. <clears throat> Dualarınızı esirgemeyin. Yani inanın besleme yaparken hiç zorlanmıyorum. Seve seve yapıyorum. Allah razı olsun Sevda. Ama yetişememek duygusu var ya. Hani yetememek, yetişememek binlercesine. Bu zor. Yani hangi birisini? Hani hepsi kafamda tasa. Heh. Geliyor yine. Bitirdiniz mi oradakileri? Hani daha gösteremediğim niceleri var tanıdığım. Hepsi kafamda böyle soru işareti. Tasa, dert ama yapamıyorsun bir şey. <clears throat> Hani kısırlaştır diyorlar. Yorumlarda görüyorum. Kaç bin tanesini kısırlaştırabilirim? Hani bütçemle 5-6 bin kediyi doyurmak mı? Yoksa 5-6 bin kediyi doyurduğum bütçeyle 10-15 kediyi mi kısırlaştırmak? Olduğu kadar olmadığı kader diyeceğiz. Düşün düşün. Nokta nokta işin. Siyah İnci. <clears throat> Çok sevindim kızım seni. Seni tekrar gördüğüme çok sevindim. Gel bakayım. Yaşadığına, hayatta kaldığına çok sevindim. Bak takipçiler senin için dua edecekler. Ha, ablalar, abiler senin sağlığın için dua edecekler inşallah. Benim siyah incim, gönül sızım. Ya. Hep çık kızım. Allah sana ömür versin, tamam mı? Tüyün kadar ömür versin. 3-4 senedir tanıyorum bu kızımı. Bir gün çıkmayacak diye çok korkuyorum. Mama alsana kediye. Zaten deminden beri bunları doyuruyorum arkadaş. Mama alsana kediye diyen arkadaş hangisiydi o? Bak bu da çekirge. <laughs> 3 tane daha vardı bundan. Kışı çıkaramadılar arkadaşlar. Geçen günkü soğukları çıkaramadılar. He, hadi annenle size mutluluklar dilerim. Gel kuşum. Gel kuşum. Ben anneni çok seviyorum. Aşığım ben annene. Seni de severim ben. Çekirge. Gitmem lazım. Allah'a emanet ol. Siyah incim. Ayrılmak bile zor her birisine. Her birisini böyle terk etmek bile zor. İnşallah Allah bana sağlık verirse yeni canlı yayınlarda görüşmek üzere. Bu canlı yayının tekrarı paylaşılacaktır. Liberty Sevda Hanım, teşekkür ederim. Nasıl ayrılayım ben sizden? İnsan istiyor ki hepsini eve götürmek istiyor. İnsan hepsini eve götürmek istiyor böyle ama olmuyor işte. Verdim kızım, en çok sana yaş mama verdim. Çekirgem benim.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Allah elimizden almasın. Allah çok versin. Sizler de Allah'a emanet olun. <laughs> Liberty teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kucak dolusu selamlar. Ne yapıyorduk? Nasıl? Şuradan mıydı? Şuradan.